Baş parmağımı bükemiyorum. Parmağım takılıyor. Şimdi arkadaşlar benimle yıllarca dalga geçtiler bu parmak takılırken, Hasanlar falan. Kulağı çınlasın. Şimdi ben gittim, o bayağı ağrıyor. Gittim doktora, ortopediye gittim.
Tetik parmak mı dediler?
Tetik parmak dedi. İşte hareketler falan gösterdi. Yani geçmiyor. Sonra ben şeye gittim. Beyin ve sinir cerrahına. Ameliyat dedi. Baş parmakta ameliyattan başka çözüm yok dedi. Yani bunun başka koşulu yok.
Yani şimdi tetik parmak dediğimiz şey parmağın böyle kilitlenmesi gibi, yani böyle tetik yapıyor.
Evet.
Tam açılmıyor, sonra birden açılıyor.
Sülük falan iyi gelir mi?
İlgili o bölgedeki tendon ve bağ eklem yapısının bozulmasına bağlı olarak böyle bir şey gelişebiliyor. Yani kabaca o bölge tam görevini yapmıyor. Anatomik bir problem. Sülük iyi gelir mi? Yani tırnak arasında söyleyeyim, iyi gelebilir sülük. Ama burada asıl tedavi proloterapi dediğimiz nokta atışı enjeksiyon yöntemidir. Proloterapi ile biz ne yapıyoruz? Biz o bölgeye nokta atışı bir madde enjekte ediyoruz. Aslında bu maddenin bir özelliği yok. Yani serum içerikleri veya dekstroz dediğimiz şekerli su da verebiliyoruz. Buradaki amaç o bölgeye bir uyarı verip vücuda diyoruz ki bu bölgede bir problem var. Bu bölgeyi sen yenile, bu bölgeyi güçlendir. Dolayısıyla rejenerasyon dediğimiz bir metot, o mekanizma gelişiyor. Hücre yenilenmesi başlıyor. Normale dönmesini sağlıyoruz.